Bloomberg H T'de değerli bir konuğumuz var. Profesör Kudret Topyan, kendisi Manhattan College Ekonomi Bölüm Başkanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Malum dün Temsilciler Meclisi'nde borç tavan yasa tasarısı kabul edildi. Şimdi Senato'da konuşulacak. Ee, acaba bu genel süreçte borç tavan krizinin çözülmesiyle ilgili değerlendirmeniz e, nedir? Bundan sonra ne bekleyebiliriz?
Evet, e, ilginç aslında e, anlaşamayacaklarını düşünenlerin sayısı daha fazlaydı. E, bir şekilde sürpriz oldu. İyi bir sürpriz oldu çünkü her ne kadar sıradan her yıl olan bir şey bile olsa borç tavanı görüşmeleri zamanlama olarak çok kötü bir zamandaydı. Yani böyle turbulence olan bir konumdayken ekonomi, bir de bunun tartışılması ekonomiye hiç iyi gelmeyecekti. Daha uzun süre tartışılması başka bir deyişle. Faizlerin ciddi miktarda yüksek olduğu, ortamın gergin olduğu, birçok finansal kurumun daha da kırılgan hale geldiği bir dönemde olması özellikle rahatsız ediciydi. Üstelik de yani Hazine Sekreterinin de söylediği gibi ortalığı ciddi biçimde karıştıracaktı. Ödemelerin nasıl yapılacağı ciddi ciddi düşünülüyordu. Elbette ki yapılacaktı. Elbette ki her şey onaylanacaktı sonunda, her zaman olduğu gibi. Ama bunu uzatmak, bir, bu biliyorsunuz bir tür çekişme olmaması gereken bir şey. Geçenlerde Warren Buffett de söyledi. Yani bu olması bile saçma bir şey dedi. Ben de belirli ölçüde buna katılıyorum. Yani böyle bir borç sınırının olması yani gereksiz bir e, e, sorun yaratıp onu çözmeye çalışmaktan başka bir şey değil. Çünkü e, Amerikan hazine bonoları e, her zaman dünyanın en güvenilir yatırım aracı e, oldu ve olacak. Dolayısıyla e, bunun güvenilirliğini kendi koyduğunuz bir gereksiz kuralla her yıl test etmenin pek bir anlamı yok. Ama ne olursa olsun e, var olan bir kural e, uygulanıyor. Ama çok iyi bir zamanda ve beklenmedik bir şekilde iyi bir sürprizle e, bir anlaşma sağlandı. E çünkü anlaşma sağlanmasaydı e, faizlerin üzerine ciddi ölçülerde e, e, arttırma olacaktı. Yani öyle düşünülüyordu ki e, e, bu aslında tabii Cumhuriyetçilerin yaklaşımı. Cumhuriyetçiler e, eğer harcamaları kesmezseniz bu enflasyonist bir politikadır ve faizlerin daha da artmasına neden olacaktır diye düşünüyorlardı ve ben aslında Biden e, kesinlikle buna e, yanaşmayacağını düşünüyordum. E, yani sadece güzel olmakla kalmadı. Yani koyulan koşul harcamaların bir on yıl içinde bir buçuk trilyon düşürülmesi, yani tavanın arttığı miktarda düşürülmesi, e, Federal Reserve'ın anti-inflationary politikasına da yardım eden bir şey oldu. Dolayısıyla e, piyasalarda çok olumlu karşılanacağını düşünüyorum. E, yani öyle ki koşulsuz bir şekilde kabul edilseydi, ki demokratlar bunu istiyordu, e, o zaman public harcamalar, e, yani bu e, kamu e, harcamaları özel yatırımları e, e, bir şekilde zora sokacak, onları daha zor hale getirecek ve e, bu enflasyonist e, kamu harcamaları politikası belki de Federal Reserve'ın faizleri daha da arttırmasına neden olacaktı. E, şu anda e, iki nedenle çok memnunum. Birincisi, hakikaten anti-enflasyonist bir, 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 bir koşul koyuldu. E, İkincisi de sorun çözüldü ve piyasalar rahatladı. Çünkü zaten yeterince gergindi.
Evet.
Böyle bir fazladan gerginliğe ihtiyaçları yoktu diyorum.
Evet. Şimdi tabii iki hafta sonra Fed'in toplantısı var. Gözler e, faiz artışının olup olmayacağında veya frene basılacak mı soruları. Ama baktığımız zaman toplantı tutanaklarına geçen ayın e, Fed üyeleri arasında bir fikir ayrılıkları var. Sizin beklentiniz nedir? Yani bu Haziran ve sonrasıyla ilgili Fed'in para politikası e, ve görüşünüz bu konuda nedir hocam?
Evet, e, bu konularda bazen e, yanılıyoruz. Çünkü e, Fed, e, e, Fed'in başındakiler de yanılıyor. Öyle zamanlar oluyor ki e, üç tanesi e, hem fikir olurken diğer üçü karşı olabiliyor genel e, e, politikalara. Um, en son nokta yirmi beşlik artış beklenen bir artıştı. Neredeyse herkes hemfikirdi. Ama ben ondan öncekini beklemiyordum e, örneğin. E, şu anda e, yani neredeyse gün itibariyle e, artış olma olasılığı e, yüzde yirminin altında. Yani yüzde seksen e, bir kez daha nokta yirmi beş artış olmayacak deniyor. Yüzde yirmi olabilir deniyor. Fakat şöyle bir şey oldu. Enflasyon beklenenin üzerinde çıktı yeni veriler geldiğinde. Ee, şimdi bu belki de bu yüzde yirmiyi yüzde otuza kırka çıkarabilir. Ama sanmıyorum. Ee, yani benim düşüncem artmayacağı, bu noktada kalacağı. E çünkü biliyorsun burada önemli olan iki olay. Birincisi artacak mı? İkincisi ne kadar orada kalacak? Zaten yüksek olduğu için, yani şöyle düşünün bunu, e, dağa tırmanıyorsunuz, e, düşük oksijenli bir yere geliyorsunuz. Orada kalmanız bile bir başarı. Ama oradan daha yukarı çıkacak mısınız? Oradan daha yukarı çıkarsanız oksijen daha da azalıyor. Biliyorsunuz bu da e, e, resesyona sebep olabiliyor. Bence e, yani yapılması gereken, benim arzu ettiğim ki yüzde altmış yetmişi profesyonel e, piyasalarda, akademik ve akademik olmayan piyasalar, akademik olmayan çevrelerdeki görüş de aynı yönde. E, e, faizlerin artırılmaması ama bu noktada tutulması. Çünkü e, örneğin bono piyasaları şuna inanıyor. Eğer artırırlarsa Temmuz'da düşürmek zorunda kalacaklar. Çünkü bono piyasasında bir dengesizlik var. Bu kadar faizi kaldıramıyor artık. Yani bunlar düşünüldüğünde enflasyonlar biraz artmış bile olsa benim görüşüm e, gelecek F E D toplantısında bir kez daha nokta yirmi beşlik artış olmayacağı, e, faizlerin bu noktada tutulacağı ama, ama örneğin Powell e, faizleri e, bu noktada uzun süre tutacağız diye bir açıklama yapıp e, arttırmamayı bir anlamda e, bu şekilde haklı çıkaracak e, diye düşünüyorum. E, yine de e, on beş gün e, uzun bir süre. E, yani neler neler oluyor.
Evet.
E, e, Federal Reserve'nin en iyi yaptığı şey dataları toplayıp onlara bakıp ona göre hareket etmek.
Karar vermek. Evet.
Ama şu andaki görüntü itibariyle e, benim fikrim ve söylüyorum bu aşağı yukarı yüzde, piyasaların, e, çevrelerin yüzde seksenindeki profesyonellerin fikri yüzde yetmiş beş, yüzde seksen civarındaki civarı faizlerin aynı noktada kalacağını düşünüyor. Yüzde yirmisi ise bir nokta yirmi beş daha artır, artırabilir F E D diyor. Yani ben artmayacak diyorum. Umarım artmaz.
Evet.